Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılışını yaptığı Gaziray Banliyö tren seferleri haftanın son gününde seferlere başladı. Hafta sonu olmasına rağmen Gaziray treni ilk seferlerinde yoğun ilgi gördü. Büyükşehir Belediyesi ve Ulaştırma Bakanlığı işbirliğinde yapımı tamamlanan, kentin trafiğini rahatlatacak GAZİRAY, konforu, kalitesi, hızı ve güzergahıyla vatandaşlardan tam not aldı. İlk gün seferlerinden yararlanan ve Gar durağından binerek Başpınar istikametine giden Mesut Göçer, "Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin, Ulaştırma Bakanımız ve Cumhurbaşkanımızın emeklerine sağlık. GAZİRAY ulaşımı hızlandırıp rahatlatacak. Devamının da olmasını istiyoruz. Gaziantep'in vizyonu için çok iyi. Uluslararası arenada önemli bir şehir. Gaziantep, sanayisi ve gastronomisiyle buraya gelen yabancılar açısından da önemli" diye konuştu. Gaziantep Küçük Sanayi Sitesi ile organize sanayi bölgelerini birbirine bağlayan 16 duraktan oluşan Gaziray'dan vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği müjdeyle yılbaşına kadar ücretsiz yararlanacak. Öte yandan Gaziantep'i Süper Lig'de temsil eden Gaziantep Futbol Kulübü'nün Kalyon Stadyumunda oynanan Kayserispor maçına gitmek isteyen taraftarlar da Gaziray'ın ilk gününde ücretsiz olarak yolculuk etti.